Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle yepyeni bir <clears throat> YouTube videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle neden kaç zamandır YouTube videosu paylaşmadığımı anlatacağım. Yani arkadaşlar, okullar açıldı biliyorsunuz ki dersler falan yoğun olduğu için video atamıyorum. Hem de ben bilgisayarımı tamir ettim, bitirdim. Ama bilgisayarda bazı oyunlar kastığı için mesela Minecraft falan videosu çektiğinde video kasıyor yani o derece şey, şey ne yaşıyor Optifine indirdim arkadaşlar. Şu anda F P S'i alıyor da kayıt açtığında ama çöp oluyor video. Yani video çekemiyorum, kayıt alıcı bir program arıyorum. O yüzden bilmiyorum ne, ne yapacağımı. Aslında istiyorum video çekmeye, vaktim olmuyor falan olmuyor. İşte öyle arkadaşlar. Eğer isterseniz telefonda video atabilirim. Öyle olsun yani. Ama Point Blank diye bir oyun var, onu çekmek istiyorum. Grafikler de zaten düşük ama oyunun F P S oyunu olduğu için, çok güzel bir oyun olduğu için, oyunu sevdiğim için oyunun videolarını atabilirim. Minecraft'ta gelebilirdi ama zamanla gelecek o videolar, oyun videoları falan. Çünkü benim sistem fena kötü oldu. Yani sistemcisi kötü yani. Bende tamir olmamıştan önce sistemcisi çok güzeldi arkadaşlar. İşlemcisi şimdi birazcık kötü. G P U'su, hertzi falan olsun. Hepsi düşük. Bende G P U'su üç nokta sıfır iki idi. Bunda ise yeni aldığımda iki nokta doksan dokuz. Öyle yani bazı mesela bende G P i beşti. Core i beşti. Bunda ise i üç. Denedim ona takmaya, olmadı yine de. Yani ben eski bilgisayarımda P U B G oynuyordum ya. Şimdi çoğunu da oynayamıyorum. Felaket kasıyor. Minecraft Optifine'den bile oynuyorum. Yine de Optifine'den kasmalar, donmalar arada sırada bir oluyor. Optifine indirmesem hiç oynayamıyorum. Kayıt açtığım zaman da yine de oynamalık vaziyette değil yani. Ne yapma yani bir fikrim yok şu anlık. TikTok sayfam da var. Aşağıya link, linkin açıklamasını koyabilirsin, koyarım. İsterseniz TikTok sayfama da takip atabilirsiniz arkadaşlar. Yani işte video bu yüzden gelmiyor. Yani okul sıkıntı, bayağı bir imtihanlar falan olduğu için ben de birazcık derslerime odaklanmam lazım. Kötü okuduğum için birazcık çok kötü okuyorum derslerimi bu aralar. Ee, oyun videolarda falan işte bu yüzden sebep yani gelmiyor. Siz de anladığınız gibi.
Hani video atarım da ya bilmiyorum, yarın çalışayım, bir program bulayım. Bir tane program buldum. O B S sizde olmuyor zaten. Bakayım bir O B S'ten çekebilirsem Point Blank videosu atarım. Burada da yine size anlatırım. Falan da Point Blank oynamış oluruz. Point Blank'te kasılıyorum, bilenler bilir oyunu. Çok böyle eski oyun yani. Çok az çok az adam biliyor Point Blank yani. Eskiler bilir ancak. Yani C S gibi işte bu oyun. Ah, siz biliyor Minecraft serisi falan da gitti arkadaşlar. Minecraft falan da kasıyorduk ya. Her şey gitti, seride yeni başlamak bir heves falan da kalmadı bende zaten. Yani kış da geliyor. Kış bir gelse inşallah. Burada havalar böyle sıcak yani. Bayağı bir sıcak. Kış olmasına rağmen sıcak. Yani kış gelirse güzel oyun videolar çekmek istiyorum kış tatilinde falan. Mafya içimiz var. Sterimiz var. Steri serimiz var. Sonra bayağı bir elimde bir oyun falan var da. Person Persia'da çekebiliriz arkadaşlar mesela için. Bir tane P S üç arkadaşlar, çok güzel bir oyun buldum ya. Ama maalesef ki şeye yok oyun. P C'ye yok. Neyse arkadaşlar, işte böyle görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Neye like atacaksınız artık bilmiyorum. Yani gidin videolara bakmanız, videolara like atın. Evet öyle. Bir de ben Windows yedi Windows on yaptırdım. Gittim Windows yedi yapmıştım. Başka bir ustaya verdim. Windows on yaptırdım. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.